Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle insanların belki de yüzde birinin yapabileceği acayip yeteneklere bakacağız. O kadar acayip yetenekler var ki muhtemelen o yetenekleri ilk kez bu videoda görmüş olacaksınız. O yüzden hemen lafı fazla uzatmak istemiyorum. Hemen videoya geçeceğiz ama videoya geçmeden önce videonun altında şurada bir yerde her zaman biliyorsunuz zaten abone ol ve like at tuşları var. Onlara hemen basın ve şuradan çıkan Instagram adresimi hemen takip edin. Çünkü oradan yazdığınız her şeye cevap veriyorum. Bunların hepsini yaptıysanız hemen videoya geçelim. İlk yeteneğimiz, gerçi buna yetenek denmez yani fiziksel özellik. Dünyadaki en uzun dil. Abi <laughs> dile bakar mısın? Ne kadar iğrenç. Ay yapma ne olur yapma. Burnunu yalıyor. <laughs> Adam gözünü yalıyor ya. Gözünü gözünü. Bu nasıl bir dil ya? Bildiğin biftek gibi. <laughs> Vallahi bifteğe benziyor. Abi çok iğrenç ya. Ay. Bak ta çenesinin altına katlanıyor. Gırtlağını yalayacak resmen, şuraya <laughs> yalayacak. İğrenç. Sabah yüzünü yıkamasına gerek yok. Şöyle bir dilini bir tur attırsa şöyle yeter. Ay. Yapma öyle. Pis adam. <laughs> İğrendim. Mortal Kombat'ta Reptile vardı orada. Kertenkele adam. <laughs> Onun gibi ya. Yılan gibi, şuna bak. Allah Allah. Yani. Bak öyle çeviriyor, böyle çeviriyor. Bak. <laughs> Şöyle yap, yüzünü yıkamış olursun zaten sabah. <laughs> Sıradaki yeteneğimiz bu arkadaşımız gözlerini titretiyormuş. Bakalım nasıl titretiyor. Bakıyoruz. Bak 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 bak. <laughs> Nasıl titretiyor lan bu? Bu bir hastalık falan mı ya? Bak. Ben kafamı oynatıyorum mal gibi. <laughs> Kafanı oynatmayacaksın. Gözünü oynatacağım böyle. Aa, adama bak ya. Bak. Böyle benim karşımda biri gözlerini titretse aha derim herhalde cinnet geçiriyor, beni kesecek <laughs> birazdan. Korkarım lan ben. Bu çok acayip titretiyor ya. Nasıl yapıyor ben anlamadım ya. Muhtemelen bunu insanların yüzde biri falan yapıyordur yani. Yapabilen varsa yorumlara yazsın. Bak bir de gözleri de yeşil yeşil. <laughs> Dur bakayım ben bir deneyeyim bakayım. Cidden deneyeceğim şimdi yapmayı. <laughs> Ben mal gibi kafamı titretiyorum. Abi bu gözümü nasıl titreteceğim? Yok, titretemiyorum. <laughs> Biri gözünü titretiyor, biri <laughs> diliyle suratını yıkıyor. Bu dayı da aynı. Bak bu diliyle kaşına değiyor ya. O dil... Nasıl bir ağzın var senin? Dişleri yok herhalde dayının.
<laughs> Çok sevimli oluyor ama ya şöyle. <laughs> Ay kaşları. Bu yetenek de parmakları çok esnekmiş. Yani muhtemelen şey kıkırdaklarında bir şeylik var. Gerçi benim de esnek lan. Bak, oha benim de esnek. Bakın baş parmağıma. Bak. Ay, <laughs> yeni keşfettim lan. Aa, bak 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 bak. Çok iğrenç. <laughs> Abi benim bir yeteneğim daha var. kırk derece sıcaklıkta video çekebilme yeteneğim var. Ay Mitsubishi, Daikin. Klima göndersenize hacı ya. Allah aşkına bir klima gönder. Bak ona bakmaktan konuşamıyorum ki. Ben burada eriyip öleceğim arkadaşlar. Vallahi eriyip öleceğim. Mitsubishi, Daikin, Siemens, L G, Alarko. Gerçi Alarko kombiydi ama <laughs> olsun. Abi bir doğum günü hediyesi gönderin be. Olmadı şöyle ayaklı mayaklı bir şey gönderin. Öleceğim gebereceğim ben buralarda. Eğer gönderirseniz her videoya girişte şey diyeceğim. İşte selam millet, Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben ve işte Mitsubishi klimam şunu izleyeceğiz. İşte Alarko klimam <laughs> şunu izleyeceğiz. <laughs> Ablanın şu baş parmağı çok esnek. Diğerleri de esnek mi onu bilemem. Göster bakalım. Abi benim de öyle oluyor işte. Al. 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 Ben yetenekse bende de var. <laughs> Bununki ama biraz iğrenç mi görünüyor acaba? Yani bence aynı. Bakın siz de. Bence benim parmağım da onunkiyle aynı ya. <laughs> Bakın bu da daha deminki ablanın bir tık ötesi artık yani. <laughs> Adam şurasına değdiriyor ya. Aa, aa, yok abi benim kesinlikle değemez <laughs> yani. Bu işte kıkırdak yapısıyla alakalı. Şuradaki kemiklerle falan alakalı yani. Ama çok iğrenç ya. Bu dayımız da kulaklarını oynatıyormuş ama bence bu yetenek değil. Çünkü ben de kulaklarımı oynatabiliyorum. Bekliyoruz dayıcığım, oynat bakalım. Bak, bak. Ah. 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 Bak. Bir orayı bir burayı, bir orayı bir burayı. Hop hop hop. İkisini de hop hop hop. İkisini de. Kaşlarımı da oynatıyorum. Burnumu da <laughs> oynatıyorum. Yalnız dede çok sempatik değil mi ya böyle? <laughs> Baykın baykın bakıyor. Yani bu bence yetenek değil. Bunu çoğu kişi yapabiliyordur. Bak ben bile yapabiliyorum. <laughs> Son yeteneğimiz de kardeşimiz kendi kendine sarılıyor. Buradan <laughs> yalnızlara selam olsun. <laughs> Abi adamın kolu çıkmış. Yani şuna bak, ip atlar gibi kol atlıyor. <laughs> Saçları da Justin Bieber gibi. Bak. Ay, üç yüz altmış derece döndürdü kolunu. Bunu işte yani yüzde bir falan anca yapar ya. Çok iğrenç. Çocuğun içine cin girmiş.
O ne? Göğüs. Ah! Göğsünün kemiğine bak. Göğsünün kemiğini dışarı çıkarıyor. <laughs> Çok iğrenç.
And I can hold my own hand.
Ne yapıyorsun oğlum? Ah.
Most people think they're double jointed because they can do that.
Böyle bir şeyler yapıyor. Arog'da vardı ya, kurtardım diye. <laughs> Ha, onu ben de yaparım lan, al. Ama yok, o tersine doğru yapıyor. Öyle değil benimki. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İnsanların belki de yüzde birinin yapabileceği acayip yeteneklere baktık. Benim en çok ilgimi çeken şu gözlerini titreten çocuktu yani. Nasıl titrettiyse artık onu öğrenmemiz lazım. <laughs> Ben videoyu çekerken çok eğlendim, çok şaşırdım. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.